Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile başarılı oyuncumuz Ebru Şahin ile beraber kanalımda hoş bulduk. Ebru Şahin'den muhteşem görüntüler, yepyeni kareler geldi. Birbirinden güzel görüntüleri bir araya toplayarak ben de kanalımda sizler için sunuyorum. Güzelliği ve muhteşemliğiyle, başarılı oyunculuğuyla seçilen Ebru Şahin'i buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.